Cumhurbaşkanı Erdoğan dün günü Eskişehir'de geçirdi. Erdoğan'ın gündeminde Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını isteyen on büyükelçi vardı. Cumhurbaşkanı on büyükelçinin istenmeyen adam ilan edilmesi talimatı verdiğini söyledi.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyoruz.
Bunların bir an önce istenmeyen adam ilan edilmelerini hemen halledeceksiniz dedim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını isteyen on büyükelçi için verdiği istenmeyen adam ilan edilmeleri talimatını Eskişehir'de bu sözlerle açıkladı.
Burada kalkıp da Dışişleri Bakanlığı'na gelip talimat verme gibi bir yola giremezsiniz.
Erdoğan, Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması gerektiğini söyleyenlere de iki bin on dörtte öldürülen on altı yaşındaki Yasin Börü'yü hatırlattı.
Yasin Börü'yü öldüren Selo değil miydi? Bütün oradaki vatandaşları sokağa döken Selo değil miydi? E şimdi kalktılar, onu içeriden nasıl çıkarırız bunun gayreti içerisindeler. Yargı ne diyorsa o. Çıkaramayacaksınız.
Eskişehir temaslarını çeşitli noktalarda sürdüren Erdoğan, partisinin İl Danışma Kurulu'nda da Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kılıçdaroğlu'nun sosyal medyadaki bürokratlar paylaşımına cevap verdi.
Sen kimsin de benim polisimi tehdit ediyorsun? Sen kimsin de bu ülkede alnının akıyla gelip bir kariyer almış memuru tehdide yelteniyorsun? Ben de buradan milletimin memuruna sesleniyorum. Sakın ha bu oyunlara gelmeyin.
Değeri bir nokta altı milyar lirayı bulan elli iki fabrikanın açılış kurdelesini de kesen Erdoğan, hedeflerinin Türkiye'yi elektrikli araçla lider ülke yapmak olduğunu söyledi.
Hedefimiz Türkiye'yi Avrupa'nın elektrikli araç ve batarya üssü haline getirmektir. Hedefimiz Made in Turkey değil, Made in Türkiye markasının tüm dünyada hak ettiği yere ulaşmasıdır.